Ağalar!
Silahlar? Ben... Ben Sultan Murad'ın karşısına getirecekler sanmıştım beni. Onun huzuruna çıkmak istiyorum.
Sana söyledim. Bundan böyle hünkârımızı zinhar göremeyeceksin. Zinhar. Bizi kandırdığın aşikar. En başından beri söylediğin her şey yalanmış. Meğer casus olarak seni hususi göndermişler.
Hayır. Bunu kabul etmiyorum. Ben casus değilim ve asla Sultan Murad'a yalan söylemedim.
Madem öyle, dün gece yaptıklarını nasıl izah edeceksin?
Anlatacağım. Ama söyleyeceklerimi olduğu gibi Sultan Murad'a anlatacaksın. Aksi halde konuşmam.
Sen söyle. Hünkârımız her şeyi bilir işitir zaten, merak etme.
Has bahçedeydim. Bir kadın geldi yanıma. Saraya hep gelip giden bir bohçacıymış. Amcamın annemi yakaladığını söyledi ve beni tehdit etti. Eğer istediğini yapmazsam annemi öldüreceklermiş. İnanmadım önce. Zira yerini bulmaları imkansızdı. Kimse bilmiyordu. Bir tek, bir tek Sultan Murad'a söylemiştim. Belki de o yüzden yakalandı. Bilmiyorum.
Sen benim nişancımsın. Devletimin en gizli evrakı dahi senin elinden geçer. Bir ferman yazacaksın. Gizli ve süratli bir şekilde Bosna'ya gidecek. Abaza Mehmet Paşa'ya. Prenses Farya ile ilgili.
Silahtar. Bana inanıp inanmamak senin elinde. Ama gerçek bu. Tehdit ettiler beni. Başka çarem yoktu. Mecburdum. Annem için bunu yapmaya ben mecburdum.
Doğru söylediklerini nereden biliyorsun? Seni kandırmadıkları ne malum?
O kadın, bohçacı kadın. Bana bir broş verdi. Annemin asla yanından ayırmadığı bir aile yadigarımız. Odamda. İstersen gidip bakabilirsin.
Diyelim ki hakikat bu. Peki.
Peki senden hünkârımızın canını almanı isteselerdi, o vakit ne yapardın?
Asla. Asla böyle bir şey yapmam. Sultan Murad'ı öldürmektense kendi şerefimle ölmeyi tercih ederim.
Seni sarayına almış, korumuş, himaye etmiş bir padişahın güvenini hiçe sayıyorsun. Ona ihanet ediyorsun. Ve gelmiş karşımda bana şereften bahsediyorsun, öyle mi? Ağalar!
Silahtar. Biliyorum cezam ölüm. İdam edeceksiniz beni. Ama lütfen izin ver. Son bir kez de olsa göreyim Sultan Murad'ı.
Af dilemek için çok geç artık.
Beni affetmesini beklemiyorum. Böyle bir şey istemeye de hakkım yok biliyorum. Ama... Ama ona söylemek istediğim bir şey var. Bilmesini istediğim bir şey.
Evet, bana söyle. Ben hünkârımıza iletirim.
Hayır. Benden duyması lazım.
Ağalar.
Ben giderim.
Hünkârım, prenses doğruyu söylüyor olabilir. Vakam adam da benzer şeyler söyledi. Lakin meseleyi bizzat kendim tetkik edeceğim. Bilhassa bohçacı kadın kimmiş öğrenirim.
Âlâ.
Hünkârım, eğer prensesi huzurunuza kabul etmek isterseniz
Lüzum yok. Sen nişancım Sinan Paşa'yı has odaya çağır.
baş üstüne.